Merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldin.
Bugün sizlerle Paladins ölüm maçı oynuyoruz. Şöyle ilk güzelinden iki tane maç atalım. Değil mi canım?
Aynen öyle hayatım.
Başlatıyorum. Başlattım, bakalım neler olacak. Hafiften bir profile de bakalım. Ne kadar pahalılarmış ya.
Ben bir şeyi çok merak <laughs> ediyorum. Yani niye bu oyunda hep LGBT ile ilgili şey var?
Valla bilgim yok o konuda.
Avatar var.
Bilemiyorum.
Akışkan cinsiyet onuru. Aseksüel onuru. Biseksüel onuru. Bunu alırım. Bunu kullanacağım. Avatarım nasıl hayatım? Görüyor musun?
Dur bakayım. Güzelmiş. Kaliteli.
1 lira.
Team deathmatch.
Aç abi. 1 liram var. Ben kan oynuyorum.
Choose your champion.
Tank oynayasım var.
Rovers might customize your champion.
Ben destek oynayacakmışım. Destek oynuyorum. Neden bu desteği çok seviyorum. Freya seviyorum özelliklerini.
Ben de Fulya'yı seviyorum. Güzel karakter. <laughs>
Sen sevme Freya'yı. Sen bir tek beni seversin.
Seni zaten seviyorsun.
I am called to battle.
Onu biliyorum hayatım.
Evet. Maç başlıyor.
Evet.
Bakalım bizim takıma Victor, Furia, Seris, Mivi.
Aa, karşıda Sky varmış.
Endurus, Sky, Seris, Kan. Karşıda da Kan var. Bakalım ilk kanı kim alacak?
Ah,
Aa,
feels good.
İyiydi bence, kaliteli.
neredesin?
Üstünde bir şey mi çıktı?
5, 4, 3, 2,
Sen neredesin ha?
Burada.
1.
Büyük ama.
From the Royal Armory.
The battle has begun.
Hadi gidelim.
Sana can verip gidiyordum.
The battle is about to begin.
Benim niye?
Aşkım çekil.
Arkadaşlar
First blood.
ilk kanı aldık. Kalkan kırıldı. Yardım lazım.
Can verdi.
Ölü yerim. Endraxis var.
Aşkım ölüyorum.
Geldim yardıma. Seni öldüreni öldürdüm. Bilgin olsun. Öldü o. Bizim takım nerede? Yardım lazım.
Neredesiniz ya?
Aynı yerdeyiz. Bıraktığın yerde. Öldüm.
Double.
Yapacağım bir şey yok. Tek kaldım.
Princess, I ride again.
Gelin.
Can veriyorum. Önümdeki sensin herhalde.
Evet. Büyük ayı gibi olan benim.
Remember me.
Allah canım çok gitti. Hareket geldim. Bomba attı. Gel şuradakine gidelim. Açtım kalkanı. Sana gelmesin. Aman ölme. Aman ölme. Gel.
Uçtum.
Geri çekil.
Aa,
You're mine.
Öldüm.
öldüm.
I will stand again.
Öldüm.
For the house, I stand.
Ya takıma tank alıyorum ama.
Ya, Q'mu yanlış yerde kullandım. Neredesin?
Yanındayım.
Sen benle kal hayatım.
Yanlış. Endraxis özel gücünü açtı. Bekle.
Killing spree.
Tamam bitti.
Biri bana saldırıyor. Can verdim.
Burası çok dolu.
Remember me.
Yapacağım bir şey yok. Kalkanımı kırdılar. Ya bizim takım oynamıyor ya. Geldim. Yanındayım.
Enemy double. Enemy triple kill.
Kalkanım kırılacak. Kırıldı.
Can verdim. Aşkım küçük geri. Çık geri, koruyamam. Arkamda Enderius var. Koruyamıyorum.
Enemy rampage.
Hadi be.
Takım kalkanın canı bitiyor.
Peki.
Gitti.
Canın var mı? Gel buraya, can vereceğim.
Var var. Ama canı az olan adamlara odaklanmamız daha önemli.
You can't stop me.
Şu anda yani hepinize vermeye çalışıyorum zaten ama benim de canım gidiyor yani. Çekil.
Time's ticking.
Bastırdılar. Kalkanını kırdık. Aşkım yandan geldi.
Çekil.
Enemy is unstoppable.
Öyle.
Aa, canım az ya.
Double. Enemy killing spree.
Bari ölmeden şu kadını alabiliyor muyum? Aldım. Şunu da alamadım.
Canım veriyorum ben.
Rampage.
Ama herkes bana fokus oluyor çünkü tankım ya. Geldim.
Stay blessed.
Ya bu kaplanı hiç sevmiyorum. Arkanda kaplan var.
Pink girdi ya. Anlık pink girdi bana ya. Anlık pink giriyor.
Kasıyor olabilir mi? Olabilir. Can veriyorum ben.
Pink giriyor. Kasma değil.
You're mine.
Sen elimden geldiği kadar koruma. Arkada var, kaplan gelmiş.
Remember me.
Allah razı olsun.
Enemy double.
Princess, I ride again.
Türkiye şartlarında hayat Endrax'ı öldürdük bari.
Defeat. You lost.
Canımız sağ olsun, iyi kaybettik.
Öldü. Yapacak bir şey yok ya. Anca bu kadar oynayabiliyor.
Aynen öyle baba. Aynen öyle babacığım. Sana şöyle bir madalya aynen veriyorum.
Övgü ver.
Üzerinden bir övgüyü hak ettin ha. Çok iyi bir insansın.
Ya. <laughs> Sen de çok iyi bir insansın sevgilim.
Arkadaşlar diğer maçla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, ikinci maçta sizlerle devam ediyoruz. O zaman ben bir vurkaççı Endrax'ı alıyorum.
Customize your champion.
Sen ne alıyorsun canım? Fulya mı alacaksın?
Ben Fury'yi aldım.
Ha, tamam Fulya'cığım.
Tankla hasarımız eksikmiş ama bu iyi olmadı.
Bakalım takım intihar mangası gibi zaten. Değil mi?
Oo, 71 seviye.
The night will take you.
Karşıda da sağlıkçıları yok.
Bekliyoruz. Beklemedeyiz. Ne diyorsun, alır mıyız?
İnşallah alırız sevgilim.
Bakalım, bizim karşıda güzel bir Lex var. Şu 71 level umarım güzel oynar.
O sağlıkçı ama 70 level olması bir şey değiştirmiyor. Ha, ha. Oy.
Güzelmiş ha. Şşt, kız. Sen değil. Sen değil. Sen değil.
The battle has begun.
Vermeyeceğim lan sana sağlık. Hadi verdim yine dayanamadım.
The battle is about to begin.
Hadi yine iyisin.
First blood.
You may have burdened me yet.
Yine çalındı, yine çalındı.
Evet çaldı.
Solids do not gloat.
Neredeler acaba? Ha, gördüm.
Many thanks. I was enjoying
Burada. Burada.
Çalmayın. Heh, şükürler olsun. 2'de 2.
Double kill.
3'te 3.
Killing spree. Triple kill.
Ama yardım, yardım. Team help me.
Neredesin?
Adana'ya gidek mi? Gidek. Aslan Kral'la kapışıyorum kral. İsmi gibi. Kral bir adamdı. Ulan 2 gram canım var.
Oha.
Double.
Can veriyorum ya. Ve yardımda geldim. Arkandayım yani.
Killing spree.
Sıkıntı yok. Katlediyorum.
Double kill.
Ama çalma yani, değil mi?
Çalarım.
Evet, çaldım maşallah hepsini.
Bak sana can veriyorum zaten.
Kalkan bastı. Öldüm.
I return to the shadows.
Rukus beni Allah'ıma gönderdi.
Of of.
Evet.
Allah, araya aldılar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ya.
Oo, öldüm. Yok abi. Benden uzaklaşmaman lazım. Ben sağlıkçıyım yani.
Clearly not ready for graduation.
Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Aldık. Kolay oyundu ya. Değil mi?
Evet.
Victory!
Hızlı bitti.
Biliyorsun bizim işimiz bu. Easy win. Yapıyoruz bu sporu.
Her zaman.
Tamam, menüye dönelim şöyle güzelinden. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.